Efendim iyi akşamlar. Bugün 8 Şubat Pazartesi Etv Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Jale Taşkın. En yoğun ormanlık alanın bulunduğu Manisa'da orman kadastrosu çalışmalarının büyük bir kısmı tamamlanarak tapuları Manisa Defterdarlığı'na teslim edildi.
Orman kadastro işlemlerinde pilot il seçilen Manisa'da 2014 yılında başlanılan ormanlık alanlardaki kadastro çalışmalarında tamamlanan alanların tapuları Manisa Kadastro Müdürlüğü'nde düzenlenen törenle Manisa Defterdarlığı'na teslim edildi. Kadastro Müdürlüğü'ndeki tapu teslim töreninde konuşan Manisa Kadastro Müdürü Hanifi Sitemoğlu, 2013 yılında yapılan yasa değişikliği ile orman kadastro çalışmalarının kadastro müdürlüklerine devredildiğini hatırlatarak kanunun ilk uygulamasının pilot il olarak Manisa'nın görevlendirildiğini açıkladı. Manisa Valisi Erdoğan Bektaş toplam 13 milyon dekar arazinin 6 milyon dekarında tarım yapıldığına dikkat çekerek 1,5 milyon dekar arazinin orman alanı olarak hazineye devredildiğini bildirerek yaklaşık 6 milyon dekar ormanlık alanın bulunduğunu söyledi.
Çok ciddi adliyeleri meşgul eden, vatandaşla devlet kurumları arasında ciddi sorunlar çıkmasına yol açan işler bunlar. Bunların bir anlamda çözülmesi, düzelmesi, ihtilaf üretmez hale gelmesi lazım. Bu kısım epeyce normale girdi. Yani orman dışı alanlar konusundaki ihtilaflar, hukuki durum bir stabilize kazandı. Şimdi orman alanlarının da bir hayata geçmesi, bir nihai şekline bürünmesi gerekiyor. Resim belli. Mal sahibi mali olacak, mali yazıda tapu olacak, orman idaresi de tahsisli olacak. Orman İdaresi'nin tasarruf hakkı var.
Sevgili seyirciler, zirai faaliyetlerin ve seracılığın devam ettiği İzmir ve Aydın'ın iç kesimlerinde hafif, Çanakkale, Manisa ve Balıkesir'de orta kuvvetli zirai don ve buzlanma beklendiği bildirildi.
Meteoroloji 2. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada bölgede hava sıcaklığındaki azalmanın etkisiyle bu gece İzmir, Aydın, Çanakkale, Manisa ve Balıkesir'de zirai don ve buzlanma beklendiği kaydedildi. Zirai donun İzmir ve Aydın'ın iç kesimlerinde hafif, Çanakkale, Manisa ve Balıkesir'de orta kuvvetli olacağının tahmin edildiği ifade edildi. Tarımsal faaliyet ve seracılıkla uğraşan çiftçilerin zirai dona, sürücü ve vatandaşların karayollarında oluşması muhtemel buzlanma ve gizli buza karşı tedbirli olması istendi.
Sevgili seyirciler, Turgutlu Belediyesi ilçenin yüksek kesimlerinde hayatı olumsuz etkileyen kar yağışını kontrol altına aldı. Hafta sonu kar mesaisi yapan ekipler Ayvacık, Güney, Baktırlı gibi merkeze uzak mahallelerde kar küreme çalışması gerçekleştirdi.
Turgutlu Belediyesi ilçenin yüksek kesimlerini etkisi altına alan kar yağışı dolayısıyla ulaşıma kapanan ve kapanması söz konusu tüm yollara müdahale etti. Fen işlerine bağlı ekipler Ayvacık, Güney, Yukarı Bozkır, Karaköy, Baktırlı, Sivrice, Karaoluk, Çıkrıkçı, Dağören mahallelerindeki yollarda kar küreme çalışması yaparak bölgeyi kontrol altına aldı. İlçe merkezleri ile mahalleler arasındaki yolların açık tutulması amacıyla grayder ve iş makineleriyle gece geç saatlere kadar yürütülen çalışmalar kar yağışının olumsuz etkilerini en aza indirgedi.
Sevgili seyirciler, Okul Sütü Akıl Küpü projesi kapsamında Şehzadeler ilçesinde öğrencilere süt dağıtıldı.
Okul Sütü Akıl Küpü projesi kapsamında İstiklal İlköğretim Okulu'nda düzenlenen törende İl Milli Eğitim Müdürü Recep Dernekbaş, öğrenciler için önemli olan bir projenin tüm okullarda devam edeceğini kaydetti.
Ana sınıfı, anaokullarımız ve ilkokul 1. 2. 3. ve 4. sınıf öğrencilerimize dağıtılacak bu sütlerimiz. 87 bin civarında öğrencimize süt dağıtılacak. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Bir kısım öğrencimiz de bu sütten istifade etmemek için dilekçe verdiler. Tabii bunlar tamamen isteğe bağlı olduğu için aslında Manisa'mızda süt dağıtacağımız 93 bin civarında öğrencimiz var. Ancak bazı velilerimiz biz süt içmeyeceğiz diyerek dilekçe vermişlerdir ve onlar süt içmeyeceklerdir.
Törene Şehzadeler Kaymakamı İsmail Çorumluoğlu'yla Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik de katıldı.
Sevgili seyirciler, Yunus Emre Belediyesi Osmancalı Mahallesi'nde ikamet eden bayanları konuk etti. İlçedeki tarih ve kültürel mekanları gezen Osmancalılı bayanlar keyifli bir gün geçirdi.
Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi'nin talimatlarıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından organize edilen Yuntdağlı bayanların Manisa'nın tarihi ve kültürel mekanları tanımaları için düzenlenen geziye Osmancalı Mahallesi'nden 30 bayan katıldı. İlk ziyareti Yunus Emre Belediyesi Muradiye Aile Yaşam Merkezi'ne yapan Yuntdağlı bayanlara burada kahvaltı ikram edildi. Daha sonra Yunus Emre Belediyesi Hizmet Binası'na gelen Osmancalılı bayanlara sonraki gezilerinde Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur da eşlik etti. Forum Magnezya Alışveriş Merkezi'ni gezen bayanlar öğle yemeğinin ardından Yeni Mahalle Hanımlar Lokali'ni de ziyaret ederek buradaki açılan kurslar hakkında bilgi aldı. Yuntdağlı bayanları Yunus Emre'de ağırlamaktan mutluluk duyduklarını kaydeden Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur, zaman zaman bölgedeki bayanları konuk etmeyi sürdüreceklerini dile getirdi.
Çok güzel bir sinerji, enerji aldık birbirimizden. Onların o doğallıkları, güzellikleri, samimiyetleri, içtenlikleri açıkçası bizi de çok mutlu etti. Bu projemizi devam ettireceğiz. Bizler de inşallah sizlere misafir olarak geleceğiz. Sizlerle birlikte olacağız inşallah.
Yeni Mahalle Hanımlar Lokali'nde ve Muradiye Aile Yaşam Merkezi'ndeki kursları yerinde inceleme fırsatı bulan Osmancalılı bayanlar, kadınların bu tür kurslara katılıp ürettikleri ürünleri satarak aile bütçesine katkıda bulunmalarının çok güzel olduğunu ifade etti.
Çok güzel. Sizin sayenizde her kadar gördük, bilmiyorduk.
Başkanımız
Allah razı olsun başkanımıza. Hepiniz Allah zeval vermesin yavrum.
Bizi gezdiriyorlar. Sağ olsun başkanımız, Allah razı olsun.
Mevlana'ya hiç çıkmamıştık. Mevlana'ya çıktık. Gördük, anlattılar. Çok memnun olduk. Başkanımız teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Görmediğimiz yerleri gördük.
Gördük yani bugün çok memnun olduk.
Gezmediğimiz yerleri gezdik. Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, Demirci'nin Hüdük ve Bozcaatlı mahalleleri arasında kalan yol Büyükşehir ekipleri tarafından yapılmaya başlandı.
Kış aylarında çamur deryasına dönen Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Hüdük ve Bozcaatlı mahalleleri arasındaki yolun bakımı ve kaplama çalışmaları başladı. Yağışların başlamasıyla vatandaşların ulaşımını sağlayamadığı Hüdük ve Bozcaatlı arasındaki yolda ekipler hummalı bir çalışma yürütüyor. Demirci Koordinasyon Şube Müdürü Kazım Aysan ve Hüdük Mahalle Muhtarı Erol Acar da yol yapım çalışmalarını yakından takip ediyor.
Turgutlu Belediyesi eğitime tam destek anlayışıyla sürdürdüğü çalışmaları kapsamında Çatalköprü İlk ve Ortaokul'un bahçesini sil baştan yenileyerek parke taşı döşedi.
Eğitim kurumlarına verdiği desteği arttırarak devam ettiren Turgutlu Belediyesi, öğrencileri, okul yönetimini ve velileri memnun etmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda Çatalköprü İlk ve Ortaokulu'nun talebi kısa sürede karşılanarak kötü durumda olan bahçesi sil baştan yenilendi. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce bahçede gerçekleştirilen tesviye çalışmalarının ardından okul bahçesi parke taşı ve bordürlerle kaplandı. Okulun öğrencileri çamur ve balçıktan kurtarılırken daha rahat bir eğitim ortamına kavuşmuş oldu.
Piyasalarda yaşanan değişimleri aktaracağız sevgili seyirciler. Dolar, euro, altın fiyatlarına ve Manisa Ticaret Borsası'nın verilerine göre son durumu ekranlara getiriyoruz.
8 Şubat 2016 tarihli dolar, euro, altın fiyatlarındaki son durum şu şekilde. Dolar alış 2,9488, satış 2,9494. Euro alış 3,2823, satış 3,2839. Altın alış 113,53, satış 113,60. 8 Şubat 2016 tarihli Manisa Ticaret Borsası verilerine göre üzüm ve pamukta muamele yok.
Seyirciler, bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Manisa 19 Mayıs Stadı çarşamba günü kupada Akhisar Galatasaray maçına ev sahipliği yapacak. Böylece 19 Mayıs Stadı'nda 5 günde 4. maç oynanmış olacak.
Etkili geliyor ve gol. Golün adı Koray.
Manisa 19 Mayıs Stadı çarşamba günü kupada Akhisar Galatasaray maçına ev sahipliği yapacak. Bu 19 Mayıs stadında son 5 günde 4. maç olacak. 6 Şubat Cumartesi Manisa Spor Tarsus İdman Yurdu karşılaşmasının oynandığı statta Pazar günü Akhisar'la Trabzonspor mücadele etti. Üst üste 3 gün 3 maça ev sahipliği yaptıktan sonra yarın nefes alacak olan 19 Mayıs stadında 10 Şubat Çarşamba günü de Türkiye Kupası çeyrek final ilk maçında Akhisar Galatasaray karşılaşması yapılacak.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Bayan Voleybol takımı ligin 19. haftasında deplasmanda Yeşilyurt ile karşılaştı. Yeşil Beyazlı temsilci rakibi karşısında oynadığı iyi oyunu tabelaya yansıtamayarak mücadeleyi 3-1 kaybetti.
Türkiye Voleybol 2. Ligi A grubunda mücadele eden Manisa Büyükşehir Belediyespor, ligin 19. haftasında Yeşilyurt'la karşı karşıya geldi. İki takımın da etkili mücadelesiyle başlayan karşılaşmada ilk sette gülen taraf ev sahibi ekip oldu. Yeşilyurt birinci seti 25'e 19 önde tamamlayarak karşılaşmada 1-0 öne geçti. Müsabakanın ikinci seti oldukça çekişmeli geçti. Uzatmalara giden mücadelede yeşil beyazlı temsilci seti 24'e 26 önde tamamlayarak maça ortak oldu. Karşılaşmanın 3. setine ev sahibi ekip daha iyi başladı. Karşılıklı sayı mücadelesiyle geçen seti Yeşilyurt 25'e 23 önde bitirdi. Mücadelenin 4. setini de Yeşilyurt 25'e 17 önde bitirerek maçın skorunu belirledi. Maç 3-1 bitti.
Türkiye Muay Thai Şampiyonası 28 Ocak 7 Şubat tarihleri arasında Aydın Söke ilçesinde rekor bir katılımla gerçekleştirildi. Büşra Korkut Manisa'ya gümüş madalya kazandırdı.
Türkiye Muay Thai Şampiyonası 28 Ocak'la 7 Şubat tarihleri arasında Aydın'ın Söke ilçesinde rekor bir katılımla gerçekleştirildi. Minikler kategorisinde Rümeysa ilk kez katıldığı Türkiye Şampiyonası'nda 3. olarak Manisa'ya gurur yaşatmıştı. Gençler kategorisinde tek sporcu olan Büşra Korkut Türkiye Şampiyonası'na katıldı. Geçen sene Adana'da gençler kategorisinde 270 civarı sporcu katılırken bu sene 850'nin üzerinde katılım oldu.
Bu rekor katılımda mücadele eden sporcu ön eleme, eleme, çeyrek final ve yarı final maçlarını geçerek final maçı yapmaya hak kazandı. Final maçını 10'a 9 şanssız bir şekilde kaybederek gümüş madalyayı almaya hak kazandı. Büşra Korkut almış olduğu bu dereceden ötürü Manisa'ya mutluluk yaşattı.
Voleybol Ligi 3. Lig 1. Grupta Tire Belediyespor'u 3-0 gibi net bir skorla yenen Alaşehir Belediyespor yenilmezlik serisini 17 maça çıkardı.
Türkiye Voleybol Federasyonu 3. Lig Bayanlar 1. Grupta mücadele eden Alaşehir Belediyespor Bayan Voleybol takımı ligin 17. haftasında kendi evinde Tire Belediyespor'la karşılaştı. Karşılaşmayı Alaşehir Belediye Başkanı Doktor Gökhan Karaçoban ve Tire Belediye Başkanı Tayfur Çiçek de heyecanlı maçı birlikte izledi. Alaşehir Belediye Meclis Üyeleri İclal Altınay, Hasan Alıcı, Fedai Kozan ve İbrahim Balık'ın da aralarında bulunduğu coşkulu taraftar desteğini de arkasına alan Sarı Melekler, maçtan 3-0 gibi net bir skorla galip ayrılıp yenilmezlik serisini 17 maça çıkardı.
Sevgili seyirciler, haber bültenimiz burada sona eriyor. Yayınımız Mercek Altı programıyla devam edecek. Keyifli seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.